İkinci vecih ise felsefe tutmuştur. Felsefe ise eneye manayı ismiyle bakmış. Yani kendi kendine delalet eder der. Manası kendindedir. Kendi hesabına çalışır hükmeder. Vücudu asli, zati olduğunu telakki eder. Yani zatında bizzat bir vücudu vardır der. Bir hakkı hayatı var. Daire-i tasarrufunda hakiki maliktir zuum eder. Onu bir hakikat-ı sabite zanneder. Vazifesini hubbu zatından neşet eden bir tekemmül-ü zati olduğunu bilir ve hakeza çok esasat-ı fasideye mesleklerini bina etmişler. O esasat ne kadar esassız ve çürük olduğunu sair risalelerimde ve bilhassa sözlerde, hususan 12. ve 25. sözlerde kat'i ispat etmişiz. Hatta silsile-i felsefenin en mükemmel fertleri ve o silsilenin dahileri olan Eflatun ve Aristo, İbn Sina ve Farabi gibi adamlar, insaniyetin gayetül gayatı teşebbühü bil vaciptir. Yani vacibül vücuda benzemektir deyip firavunane bir hüküm vermişler ve enaniyeti kamçılayıp şirk derelerinde serbest koşturarak esbabperest, sanemperest, tabiatperest, nücumperest gibi çok enva-ı şirk taifelerine meydan açmışlar. İnsaniyetin esasında münderici olan aciz ve zaaf, fakr ve ihtiyaç, naks ve kusur kapılarını kapayıp ubudiyetin yolunu seddetmişler. Tabiata saplanıp, şirkten tamamen çıkamayıp şükrün geniş kapısını bulamamışlar. Nübüvvetse gaye-i insaniyet ve vazife-i beşeriyet, ahlak-ı ilahiye ile ve secayâ-i hasene ile tahalluk etmekle beraber, aczini bilip kudret-i ilahiyeye iltica, zaafını görüp kuvvet-i ilahiyeye istinat, fakrını görüp rahmet-i ilahiyeye itimat, ihtiyacını görüp gınayı ilahiyeden istimdat, kusurunu görüp affı ilahiye istiğfar, naksını görüp kemal-i ilahiye tesbihan olmaktır diye ubudiyetkârane hükmetmişler. İşte Diyanete itaat etmeyen felsefenin böyle yolu şaşırdığı içindir ki ene kendi dizginini eline almış, dalaletin her bir nevine koşmuş. İşte şu vecihteki enenin başı üstünde bir şecere-i zakkum neşv-ü nema bulup alem-i insaniyetin yarısından fazlasını kaplamış.
İşte o şecerenin kuvve-i şehviye-i behimiye altında beşerin enzarına verdiği meyvelerse esnamlar ve alihelerdir. Çünkü felsefenin esasında kuvvet müstahsendir. Hatta el hükmü lil galip bir düsturudur. Galebe eden de bir kuvvet var. Kuvvette hak vardır der. Haşiye. Düsturu nübüvvet, kuvvet haktadır, hak kuvvette değildir der, zulmü keser, adaleti temin eder. Zulmü manen alkışlamış, zalimleri teşcih etmiştir ve cebbarları uluhiyet davasına sevk etmiştir. Hem masnudaki güzelliği ve nakıştaki hüsnü masnuğa ve nakşa mal edip, sani ve nakkaşın mücerret ve mukaddes cemalinin cilvesine nispet etmeyerek, ne güzel yapılmış yerine ne güzeldir der, perestişe layık bir sanem hükmüne getirir. Hem herkese satılan müzahraf, hodvuruş, gösterici, riyakar bir hüsnü istihsan ettiği için riyakarları alkışlamış, sanem misalleri kendi abidlerine abide yapmıştır. Haşiye 1. Yani o sanem misaller, perestişkarlarının hevesatlarına hoş görünmek ve teveccühlerini kazanmak için riyakârane gösterişle ibadet gibi bir vaziyet gösteriyorlar. O şecerenin kuvve-i gadabiye dalında, biçare beşerin başında küçük büyük Nemrutlar, Firavunlar, Şeddatlar meyvelerini yetiştirmiş. Kuvve-i akliye dalında alem-i insaniyetin dimağını dehriyun, maddiyun, tabiiyyun gibi meyveleri vermiş, beşerin beynini bin parça etmiştir. Şimdi şu hakikati tenvir için felsefe mesleğinin esasat-ı fasidesinden neşet eden neticeleriyle silsile-i nübüvvetin esasat-ı sadıkasından tevellüt eden neticelerinin binler muvazenesinden numune olarak 3-4 misal zikrediyoruz. Mesela, nübüvvetin hayat-ı şahsiyedeki düsturi neticelerinden tehallaku bi ahlakillah kaidesiyle ahlak-ı ilahiye ile muttasıf olup Cenab-ı Hakk'a mütezellilane teveccüh edip acz, fakr, kusurunu bilip dergahına apt olunuz. Düsturu nerede? Felsefenin teşebbühü bil vacip insaniyetin gayeti kemalidir kaidesiyle vacibül vücuda benzemeye çalışınız, hotfuruşane düsturu nerede? Evet, nihayetsiz acz, zaaf, fakr, ihtiyaçla yoğrulmuş olan mahiyeti insaniye nerede? Nihayetsiz kadir, kavi, gani ve müstani olan vacibül vücudun mahiyeti nerede?
İkinci misal. Nübüvvetin hayat-ı içtimaiyedeki düsturi neticelerinden ve şems ve kamerden tut, ta nebatat hayvanatın imdadına ve hayvanat insanın imdadına, hatta zerrat-ı taamiye, hüceyrat-ı bedenin imdadına ve muavenetine koşturulan düsturu teavün, kanunu kerem, namusu ikram nerede? Felsefenin hayat-ı içtimaiyedeki düsturlarından ve yalnız bir kısım zalim ve canavar insanların ve vahşi hayvanların fıtratlarını suiistimallerinden neşet eden düsturu cidal nerede? Evet, düsturu cidali o kadar esaslı ve külli kabul etmişler ki, hayat bir cidaldir diye eblehane hükmetmişler. Üçüncü misal, nübüvvetin tevhid-i ilahi hakkındaki netaic-i aliyesinden ve düsturu galiyesinden el-vahidu la yasturu illa anil vahid, yani her birliği bulunan yalnız birden sudur edecektir. Madem her şeyde ve bütün eşyada bir birlik var, demek bir tek zatın icadıdır diye olan tevhidkârane düsturu nerede? Eski felsefenin bir düsturu itikadiyesinden olan el-vahidu la yasturu anhu illel vahid, birden bir sudur eder. Yani bir zattan bizzat bir tek sudur edebilir. Sair şeyler vasıtalar vasıtasıyla ondan sudur eder diye Ganiyi alel ıtlak ve kadir mutlakı aciz vesaite muhtaç göstererek bütün esbaba ve vesaite rububiyette bir nevi şirket verip Halik-i Zülcelal'e aklı evvel namında bir mahluku verip adeta sair mülkünü esbaba ve vesaite taksim ederek bir şirk-i azime yol açan şirk alut ve dalalet pişe o felsefenin düsturu nerede? Hükemanın yüksek kısmı olan işrakiyyun böyle halt etseler, maddiyun, tabiiyyun gibi aşağı kısımları ne kadar halt edeceklerini kıyas edebilirsin. Dördüncü misal, nübüvvetin düsturu hakimanesinden ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi sırrıyla her şeyin, her zihayatın neticesi, hikmeti kendine ait birse, sanine ait neticeleri, fatırına bakan hikmetleri binlerdir.
Her bir şeyin, hatta bir meyvenin, bir ağacın meyveleri kadar hikmetleri, neticeleri bulunduğu, mahzı hakikat olan düsturu hikmet nerede? Felsefenin her bir zihayatın neticesi kendine bakar veyahut insanın menafiine aittir diye koca bir dağ gibi ağaca, hardal gibi bir meyve, bir netice takmak gibi gayet manasız bir abesiyet içinde gördüğü hikmetsiz hikmeti muzahrefe düsturları nerede? Şu hakikat, 10. sözün 10. hakikatinde bir derece gösterildiğinden kısa kestik. İşte bu dört misale binler misali kıyas edebilirsin. Lemeat namındaki bir risalede bir kısmına işaret etmişiz. Bu Lemaat Risalesi, Hz. Üstadımızın tensibiyle Sözler Mecmuası'nın nihayetinde derc edilmiştir. Hizmetindeki talebeleri. İşte felsefenin şu esasat-ı fasidesinden ve netaici vahimesindendir ki, İslam hükemasından İbn Sina ve Farabi gibi dahiler, Şaşay-ı Surisine meftun olup o mesleğe aldanıp o mesleğe girdiklerinden adi bir mümin derecesini ancak kazanabilmişler. Hatta İmam-ı Gazali gibi bir Hüccetül İslam onlara o dereceyi de vermemiş. Hem mütekelliminin mütebahhirin ulemasından olan Mutezile imamları Zinet-i Surisine meftun olup o mesleğe ciddi temas ederek aklı hakim ittihaz ettiklerinden ancak fasık, müptedi bir mümin derecesine çıkabilmişler. Hem Üdeba-i İslamiye'nin meşhurlarından bedbinlikle maruf Ebul Alâ-i Ma'arri ve yetimane ağlayışıyla mevsuf Ömer Hayyam gibilerin o mesleğin nefs-i emmareyi okşayan zevkiyle zevklenmesi sebebiyle ehli hakikat ve kemalden bir sille-i tahkir ve tekfir yiyip edepsizlik ediyorsunuz, zındıkaya giriyorsunuz, zındıkları yetiştiriyorsunuz diye zecirkârane tedip tokatlarını almışlar. Hem mesleki felsefenin esasat-ı fasidesindendir ki, ene, kendi zatında hava gibi zayıf bir mahiyeti olduğu halde, felsefenin meş'um nazarıyla manayı ismi cihetiyle baktığı için, güya buhar misal o ene temeyyu edip, sonra ülfet cihetiyle ve maddiyata tevakkül sebebiyle güya tasallub ediyor.
Sonra gaflet ve inkarla o enaniyet tecemmüd eder. Sonra isyanla tekettür eder. Şeffafiyetini kaybeder. Sonra gittikçe kalınlaşıp sahibini yutar. Nevi insanın efkarlarıyla şişer. Sonra sair insanları, hatta esbabı kendine ve nefsine kıyas edip onlara kabul etmedikleri ve teberri ettikleri halde birer firavunluk verir. İşte o vakit Halik-i Zülcelal'in evamirine karşı mübareze vaziyetini alır. Men yuhyil izame ve hiye ramim der. Meydan okur gibi kadir-i mutlakı acz ile ittiham eder. Hatta Halik-i Zülcelal'in evsafına müdahale eder. İşine gelmeyenleri ve nefs-i emmarenin firavunluğunun hoşuna gitmeyenleri ya red, ya inkar, ya tahrif eder. Ez cümle, felasifenin bir taifesi Cenab-ı Hakk'a mucibi bizzat demişler. İhtiyarını nefyetmişler. İhtiyarını ispat eden bütün kainatın nihayetsiz şehadetlerini tekzip etmişler. Feya Subhanallah! Şu kainatta zerreden şemse kadar bütün mevcudat, taayyünatlarıyla, intizamatıyla, hikmetleriyle, mizanlarıyla, saniin ihtiyarını gösterdikleri halde şu kör olası felsefenin gözü görmüyor. Hem bir kısım felasife, cüz'iyatta ilmi ilahi taalluk etmiyor diye ilmi ilahinin azametli ihatasını nefyedip bütün mevcudatın şehadat-ı sadıkalarını reddetmişler. Hem felsefe, esbaba tesir verip tabiat eline icat verir. 22. sözde kat'i bir surette ispat edildiği gibi, her şeyde Halik-i külli şeye has, parlak sikkeyi görmeyip, aciz, camit, şuursuz, kör ve iki eli tesadüf ve kuvvet gibi iki körün elinde olan tabiata mastariyet verip, binler hikmet-i aliyeyi ifade eden ve her biri birer mektubat-ı samedaniye hükmünde olan mevcudatın bir kısmını ona mal eder. Hem 10. sözde ispat edildiği gibi Cenab-ı Hak bütün esmasıyla ve kainat bütün hakaikıyla ve silsile-i nübüvvet bütün tahkikatıyla ve kütüb-ü semaviye bütün ayatıyla gösterdikleri haşir ve ahiret kapısını bulmayıp haşri nefyedip ervahlara bir ezeliyet isnat etmişler.
İşte bu hurafatlara sair meselelerini kıyas edebilirsin. Evet, şeytanlar güya enenin gaga ve pençesiyle dinsiz filozoflarının akıllarını havaya kaldırıp dalalet derelerine atıp dağıtmıştır. Küçük alemde ene, büyük alemde tabiat gibi tağutlardandır. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Geçen hakikati tenvir edecek bir seyahat-i hayaliye suretinde nim manzum olarak Lemaat'ta yazdığım bir vakayı misaliyenin mealini şurada zikretmeye münasebet geldi. Şöyle ki, bu risalenin telifinden 8 sene evvel İstanbul'da Ramazan-ı Şerif'te mesleki felsefeyle münasebette bulunan eski Said'in yeni Said'e inkılap edeceği bir hengamdadır ki, Fatiha-i Şerife'nin ahirinde Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn ile işaret ettiği üç mesleği düşünürken şöyle bir vakayı hayaliye, bir hadise-i misaliye, rüyaya benzer bir hadise gördüm ki, kendimi bir sahrayı azimede görüyorum. Bütün zeminin yüzünü karanlıklı, sıkıcı ve boğucu bir bulut tabakası kaplamış. Ne nesim var, ne ziya, ne ab-ı hayat. Hiçbirisi bulunmuyor. Her tarafı canavarlar, muzır ve muvahhiş mahluklarla dolu olduğunu tevehhüm ettim. Kalbime geldi ki, şu zeminin öteki tarafında ziya, nesim, ab-ı hayat var. Oraya geçmek lazım. Baktım ki ihtiyarsız sevk olunuyorum. Zeminin içinde tünelvari bir mağaraya sokuldum. Gitgide zeminin içinde seyahat ettim. Bakıyorum ki benden evvel o tahtel arz yolda çok kimseler gitmişler. Her tarafta boğulup kalmışlar. Onların ayak izlerini görüyordum. Bazılarının bir zaman seslerini işitiyordum. Sonra sesleri kesiliyordu. Ey hayaliyle benim seyahat-ı hayaliyeme iştirak eden arkadaş! O zemin tabiattır ve felsefe-i tabiiyedir. Tünelse ehli felsefenin efkarıyla hakikate yol açmak için açtıkları meslektir. Gördüğüm ayak izleri Eflatun ve Aristo gibi meşahirlerindir.
Haşiye. Eğer desen, sen necisin, bu meşahire karşı meydana çıkıyorsun. Sen bir sinek gibi olup da kartalların uçmalarına karışıyorsun. Ben de derim ki, Kur'an gibi bir üstad-ı ezeliyen varken, dalalet alut felsefenin ve evham alut aklın şakirtleri olan o kartallara, hakikat ve marifet yolunda sinek kanadı kadar da kıymet vermeye mecbur değilim. Ben onlardan ne kadar aşağı isem, onların üstadı dahi benim üstadımdan 1000 defa daha aşağıdır. Üstadımın himmetiyle onları gark eden madde ayağımı da ıslatamadı. Evet, büyük bir padişahın onun kanununu ve evamirini hamil küçük bir neferi, küçük bir şahın büyük bir müşirinden daha büyük işler görebilir. İşittiğim sesler İbn Sina ve Farabi gibi dahilerindir. Evet, İbn Sina'nın bazı sözlerini, kanunlarını bazı yerlerde görüyordum. Sonra bütün bütün kesiliyordu. Daha ileri gidememiş, demek boğulmuş. Her neyse, seni meraktan kurtarmak için hayalin altındaki hakikatin bir köşesini gösterdim. Şimdi seyahatime dönüyorum. Gitgide baktım ki benim elime iki şey verildi. Biri bir elektrik. O tahtel arz tabiatın zulümatını dağıtır. Diğeri bir aletle dahi azim kayalar, dağ misal taşlar parçalanıp bana yol açılıyor. Kulağıma denildi ki bu elektrikle o alet Kur'an'ın hazinesinden size verilmiştir. Her neyse, çok zaman öylece gittim. Baktım ki öteki tarafa çıktım. Gayet güzel bir bahar mevsiminde bulutsuz bir güneş, ruh efsa bir nesim, hayattar bir ab-ı leziz, her taraf şenlik içinde bir alem gördüm. Elhamdülillah dedim. Sonra baktım ki ben kendi kendime malik değilim. Birisi beni tecrübe ediyor. Yine evvelki vaziyette o sahrayı azimede, boğucu bulut altında yine ben kendimi gördüm. Daha başka bir yolda bir saik beni sevk ediyordu. Bu defa tahte zemin değil, belki seyir ve seyahatle yeryüzünü kat edip öteki yüze geçmek için gidiyordum. O seyahatimde öyle acayip ve garayibi görüyordum ki tarif edilmez.
Deniz bana hiddet ediyor. Fırtına beni tehdit eder. Her şey bana müşkilat peyda eder. Fakat yine Kur'an'dan bana verilen bir vasıtayı seyahatimle geçiyordum, galebe çalıyordum. Gitgide bakıyordum. Her tarafta seyyahların cenazeleri bulunuyor. O seyahati bitirenler binde ancak birdir. Her neyse, o buluttan kurtulup zeminin öteki yüzüne geçip güzel güneşle karşılaştım. Ruh efsa nesimi teneffüs ederek elhamdülillah dedim. O cennet gibi o alemi seyre başladım. Sonra baktım, biri var ki beni orada bırakmıyor. Başka yolu bana gösterecek gibi yine beni bir anda o müthiş sahraya getirdi. Baktım ki yukarıdan inmiş, aynı asansörler gibi muhtelif tarzlarda bazı tayyare, bazı otomobil, bazı zembil gibi şeyler görünüyor. Kuvvet ve istidada göre onlara atılsa yukarıya çekiliyor. Ben de birisine atladım. Baktım bir dakika zarfında bulutun fevkine beni çıkardı. Gayet güzel, müzeyyen, yeşil dağların üstüne çıktım. O bulut tabakası dağın yarısına kadar gelmemişti. En latif bir nesim, en leziz bir ab-ı hayat, en şirin bir ziya her tarafta görünüyor. Baktım ki o asansörler gibi nurani menziller her tarafta var. Hatta iki seyahatimde ve zeminin öteki yüzünde onları görmüştüm, anlamamıştım. Şimdi anlıyorum ki şunlar Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinin cilveleridir. İşte veleddâllîn ile işaret olunan evvelki yol, tabiata saplananların ve tabiiyyun fikrini taşıyanların mesleğidir ki, onda hakikate ve nura geçmek için ne kadar müşkilat olduğunu hissettiniz. Gayril mağdub ile işaret olunan ikinci yol, esbabperestlerin ve vesaite icat ve tesir verenlerin, meşaiyyun hükeması gibi yalnız akılla, fikirle, hakikatül hakayika ve vacibül vücudun marifetine yol açanların mesleğidir. Ellezîne en'amte aleyhim ile işaret olunan üçüncü yolsa, sırat-ı müstakim ehli olan ehli Kur'an'ın caddi nuraniyesidir ki, en kısa, en rahat, en selamet ve herkese açık, semavi ve rahmani ve nurani bir meslektir.